Örneğe bakıyoruz. Y eşittir f üssü x. Dikkat edin buradaki duruma. Bir saniye. İnşallah teknolojiyi kullanabileceğim. Y eşittir f üssü x'in neyini vermiş? Grafiğini vermiş. Birinci türevin grafiğini vermiş. Bu diğerlerinden farklı. Diğerlerinde fx'in grafiğiydi. Burada ise birinci türevin grafiği. Soruda diyor ki birinci türevinin grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun azalan ve artan olduğu aralıkları bulunuz. O halde hemen işaret tablosu çiziyorsunuz. Burada birinci türevi sıfır yapan değerler belli. Bakın burası nedir? Eksi dört. Burası nedir? bir. Burası nedir? beş noktası. Tam okunmuyor ama eksi dört, bir ve beş noktası eksenleri kestiği nokta olduğu için birinci türevin sıfır olduğu noktalardır. Hemen birinci türevi sıfır yapan noktaları işaret tabloma yerleştiriyorum. Birinci türevin grafiğinden bakaraktan e, grafiğim nereden geliyor? Y ekseninin artı tarafından geliyor. O halde burada nedir? İşaretim artı. Eksi bir ile beş aralığında artık artı, eksi, artı, eksi diye direkt yazabilirsiniz. Bu durumda fx için ne deriz? Birinci türevin eksi olduğu yerde azalan aşağıya doğru gelmiş, artmış, eksi olduğu için azalmış, artı olduğu için artmış. Otomatikmen söyleyebiliriz. O halde deriz ki eksi sonsuzla eksi dört aralığında ve bir ile beş kapalı aralığında fonksiyonum nedir? Birinci türevi negatif olduğu için azalandır. Artan olduğu durum ise eksi dört ile bir kapalı aralığında ve beş ile sonsuz aralığında nedir? Birinci türev pozitif olduğu için artandır deriz. Grafiğe baktığımızda da gözüküyor aslında. Birinci türevin negatif olduğu yerler grafiğin x ekseninin altında kalan yerleri. Üstünde kalan yerler nedir? Buralar artı artı. Eksenin altında kalan yerler eksi, üstünde kalan yerler artı. Direkt grafiği okursak öyle de diyebiliriz.